Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Uzun yaşamalarıyla tanınan Pakistan'ın Hunza halkı doğal yiyeceklerle beslenme, bölgedeki temiz hava ile dans ve spora gösterdiği ilgiyle haklarında çıkan efsaneleri doğruluyor. Pakistan'ın en kuzeyindeki Gilgit-Baltistan'a bağlı 200 kilometrelik Hunza Vadisi'nde yaşayan Buruşo ve Vakhi halkları 2000 metrenin üzerindeki dağlık bölgelerde kışın gelmesiyle ülkenin geri kalanından aylarca izole halde yaşıyor. Çoğunlukla sebze ve meyve tüketen bölge halkları kış şartlarına dayanıklı dağ keçileri ve koyunlarıyla çiftleştirdiği evcil keçi ve koyunların yanı sıra bölgenin meşhur büyükbaş hayvanı yak etiyle besleniyor. Bu hayvanlardan üretilen doğal ürünler dışında bölgenin en meşhur ürünü ise kayısı ve kayısı yağı. Hunza'da tüm yemeklerde tereyağı ve kayısı yağı kullanılırken kayısı yemeklerin ayrılmaz bir parçasını oluşturuyor. Dünyanın en yüksek 50 zirvesinden 17'sine ev sahipliği yapan bölgede özellikle kış şartlarında Pakistan'ın hareketli siyasi gündemi ve dünyadaki gelişmelerden uzak yaşayan halkların doğal yiyeceklerle beslenmesi uzun yaşadıkları efsanesini oluşturuyor. Yazar Sujes Gopalakrishna'nın Hunza halkları ve 145 yaşına kadar uzanan sıra dışı yaşamları makalesinde Hunzalıların uzun yaşamasının sırrı olarak fakirlikten kaynaklı yemek niyetine meyve suyu içmeleri, sebze ve meyveleri kurutarak ya da çiğ yemeleri, haftada bir gün oruç tutmaları ve bölgenin coğrafi yapısı gereği sürekli egzersiz içinde olmaları gösteriliyor. İngiliz yazar James Hilton'ın 1930'larda sinemaya da uyarlanan Yitif Ufuklar, Lost Horizon kitabında Çin'den kalkıp Himalayalara inen uçakta yer alan 4 İngiliz'in götürüldüğü hayali Shangri-La'da uzun yaşayan, hastalanmayan insanlarla karşılaşıyor. Hunza'nın erkekleri ileri yaşlarına rağmen tarım ve hayvancılıkla ilgilenmeye devam ederken boş zamanlarında ise buz tutan göl ve havuzlarda buz hokeyi oynuyor. Günlük ayakkabılarıyla buz hokeyi oynayan erkeklerin yanı sıra gençler ve çocuklar da kıran kırana maçlar yapıyor. Takımlarda kız ve erkekler karışık olarak yer alıyor. Okuma yazma oranının %77 olduğu bölge, Pakistan'da kız çocuklarının en yüksek seviyede eğitime katıldığı eyaletlerin başında geliyor. Buruşo ve Vahki halkları Pakistanlıların genelinin aksine açık tenli, sarışın hatta bazen çekik gözlü olurken bu iki halkın kökeniyle ilgili çeşitli iddialar bulunuyor. İki halkın da yerel dilinin Hint-Avrupa dil ailesine üye olması nedeniyle Hunzalılar batılı kökenlere sahip olduğunu düşünüyor. Buruşo efsanelerine göre Hunza'nın Büyük İskender'in Hindistan seferi ardından bölgede kalan bir komutan tarafından kurulduğu, Hunzalıların soyunun ise bir komutana dayandığına inanılıyor. İpek yolunun geçtiği bu coğrafyada Orta Asya halklarıyla da ilişki içinde yaşayan Hunzalıların bu nedenle Türklerle akraba olabileceği de iddia ediliyor. Buruşo halkı ise açık tenli olmaları ve özellikle Orta Asya Türklerinin kıyafetlerine benzer kıyafetleriyle dikkati çekiyor. Mosuo kabilesi.
Çin'in güneybatısındaki Himalaya eteklerinde Lugu Gölü çevresinde yerleşik anaerkil Mosuo kabilesi, sosyal ve ekonomik yaşamın tamamen kadınların egemenliğinde olduğu bir toplum yapısına sahip. Mülkiyet ve geçim ekonomisinin sadece kadınların kontrolünde olduğu bu kabilede soy, kadınlar üzerinden takip ediliyor. Mosuolar büyük ve geniş evlerde sülalenin tüm fertleriyle bir arada yaşıyor. Evin reisinin ailenin en büyük kadını olduğu bu toplumda çocuklar annelerinin soy ismini alıyor. Bu nedenle soy kavramının kadın üzerinden takip edildiği Mosuolarda miras da anaerkil olarak aktarılıyor. Ailede söz sahibinin kadınlar olduğu bu kabilede erkekler ömür boyu ana evinde yaşıyor. Mosuolarda evlilik kurumu ise alışılmışın dışında işliyor. Gezen evlilik adı verilen geleneğe göre erkek sadece geceleri evlendiği kadının hanesinde konaklıyor ve sabah şafak sökerken buradan ayrılıyor. Erkeklerin ailenin geçimi, çocukların bakımı gibi alanlarda hiçbir sorumluluğu bulunmuyor. Çocuk için baba rolünü ailenin dayısı üstleniyor. Ev işlerinin ve aile geçindirmenin tamamen kadınların sorumluluğunda olduğu Mosuo kabilesinde erkekler kazandıkları parayı ailenin reisine teslim etmek zorunda. Her ne kadar Mosuo'larda kadınlar tüm gücü elinde bulundursa da bu onların çok rahat bir hayat yaşadığı anlamına gelmiyor. Yemek pişirmekten temizliğe, tarlada çalışmaktan dokumacılığa birçok işi sırtlayan kadınlar yoğun ve yorucu bir hayat temposunda yaşıyor. Politik konularda alınacak kararlarda erkeklerle istişare edilirken çobanlık, balıkçılık ve hayvan kesimi gibi işlerde yine erkekler çalışıyor. Batı'da matriarkal olarak adlandırılan bu toplum yapısında soyun devamını kadınların sağladığına inanıldığından ataerkil kültürün aksine ailedeki kadınlardan kız çocuk sahibi olması bekleniyor. Mosuo halkının kullandığı yerel dilde baba, amca, damat, gelin, kaynana gibi kavramların sözlük karşılığı bulunmuyor. Dış dünyadan izole bir coğrafyada yaşayan Mosuolar bu sayede ilginç kültür ve geleneklerini popüler kültürün etkilerinden koruyabiliyor. Ancak yaşadıkları coğrafyanın sahip olduğu doğal güzellikleri nedeniyle Çinli yetkililerin teşviki sonucu bölge giderek daha turistik bir hale geliyor. Mosuaların yüzyıllardır yaşadığı Lugu Gölü çevresinde son yıllarda hızla çoğalan pansiyon, restoran ve kafeler bölgede ekonominin güçlenmesine yardımcı oluyor ancak buradaki işletmelerin çoğunun ülkedeki dominant unsur olan Han Çinlileri tarafından idare edilmesi dikkati çekiyor. Mosuolar Çin devleti tarafından ayrı bir millet olarak tanınmadıkları için ülkedeki birçok etnik azınlık unsurun nüfusça yoğun olduğu bölgelerde sahip olduğu özerk yönetim yapısından faydalanamıyor. Kenya'daki Samburu, Nepal'deki Tashi Sangmo, Costa Rica'daki Bribis yerlileri, Endonezya'nın Sumatra adasındaki Minangkabaular ve Nijerya'daki Vodabeler toplumları, kadın egemen kültürleri Mosuolar kadar baskın olmasa da dünyadaki diğer anaerkil halklar arasında yer alıyor. Vakan Koridoru.
Afganistan'ın yerleşim birimlerinden uzak ve yaşam şartları çok ağır olan Vakan koridorunda yaşayan 1200 Kırgız için hayat çok farklı. Çin, Tacikistan ve Pakistan tarafından çevrilen 225 kilometre uzunluğundaki koridor, dünyada yaşamın en zor olduğu yerlerden biri. Ağaç yetişme sınırının üstlerinde karda ilerleyen tacir kervanı, daha alçaktaki bir vadiye inen ürkütücü patikadan geçerken yakların şaşmaz adımlarına güveniyor. 4250 metrenin üzerindeki bir rakımdaki Küçük Pamir'de kışlar 8 ay hatta daha da uzun sürüyor. Yazın dahi kar yağabiliyor. Kırgız erkekler dağlık topraklarından Pakistan sınırları içindeki en yakın köye alışverişe gitmek için her yıl yaptıkları 5 günlük buz gibi yürüyüş sırasında bir mağaraya sığınmış. Hayvan, yün ve süt ürünlerini çaydan televizyona kadar birçok malla değiş tokuş edecekler. Kamçısını ağzına almış bir Kırgız erkeği poloya benzer buzkaşı oyunu sırasında atını idare ediyor. Burada top yerine kafası olmayan bir keçi ölüsü kullanılıyor. Buzkaşı Afgan ulusal sporu. Kırgızlar bu spora ulak tartiş yani çocuk kapma adını veriyor. Kırgız çobanlar değiş tokuş yoluyla aldıkları ve güneş enerjisiyle işleyen araba aküleriyle şarj ettikleri cep telefonlarını çok seviyor. İletişim konusunda işe yaramasalar bile telefon operatörleri bu izole platoya ulaşmıyor. Müzik dinlemek ve fotoğraf çekmek için kullanılıyorlar. Afganistan'a ulaşmadan önce Pakistan'daki son durak olan Çapurdan Vadisi yabancılar için erişimin dışında. Minik insanların krallığı Çin. Engeli olan insanlar için sosyal yaşam zor olabilir. Fakat Kunming yakınlarında bulunan Chen Mingjing imzalı bir özel tema parkında bu durum değişmiş ve sıra dışı bir dünya yaratılmış. Mingjing, cücelik hastalığı olan insanların bu ülkeye taşınmasını, gelmelerini istemişlerdir. Bugünse burada 19-48 yaş arasında farklılık gösteren yaklaşık 125 insan yaşamaktadır. İnsanlar elf, cüce, prenses ve şövalye kıyafetlerinden oluşan eğlenceli ve tatlı kostümler giyerek ağaç evlerine ya da mantar evlerine gidiyorlar. Birçoğu özel inşa edilmiş yurtlarda kalıyor. Onlara özel banyoları ve eşyalar kullanıyorlar. Burada herkes bir iş sahibidir. Turistlere özel gösteriler yapar, turlar düzenlerler. Pazar günleri tatil günleridir. Kendilerine vakit ayırıyor. Ev işi yapıyor, poker, voleybol oynayıp ücretsiz bir şekilde İngilizce dersler alıyorlar. Bir okul, hastane, süpermarket, kafeler ve bir çiçekçi bile bulunuyor. 101. yaşını kutlayan bir kadın ise sır olarak burada ölmeyi unutuyoruz demiştir. Stamatis Moraitis fotoğrafı aşağıda. Buraya Amerika Birleşik Devletleri'nden son günlerini yaşamak için gelmiş. Çünkü doktorlar sadece 9 ayı kaldığını söylemiş. Yunan kökenli Moraitis 1976 yılında ailesiyle memleketi olan adaya dönmüş ve yaklaşık 37 yıldır burada mutlu mesut yaşamakta.